Her kap içindekini sızdırır. Senin imanın varsa bu amele dönüşür. Biz de onu görürüz, biz zahiri biliriz. Kimsenin kalbini bilmeyiz. Amelinden onun mümin olup olmadığını söyleriz. Sözünden, fiilinden, hareketinden söyleriz. Fethullah gibi Fatih İstanbul'u fethederken samimiyeti sorgula, efendim Fatih olmak için fethettiyse sen buna ihtimal veriyorsun efendi. Allah için, millet için, devlet için değil, nefsi için bunu yapmak ihtimaline temas ediyorsun. Bu ihtimali varit görüyorsun. Ondan sonra da utanmadan diyorsun ki böyleyse sizin ihlaslı, ihlaslı hizmetlerinizin yanında o okyanusta bir damla olamaz. Sen bir damla değil bin damla olursun ama kenefte, okyanusta değil. Kenefte damla olursun. Adamını, davanı yükseltmek için Fatih'i küçültmeye hakkın yok. Bu millete de iftiradır, millete de hakarettir, milletin hissiyatına da hakarettir. Ayrıca Müslüman ölçüsüyle asla doğru değildir. Şek ile yakın zail olmaz. İslami kaidedir. Bu böyleyse dediğin zaman böyle olmak ihtimalini vaz ediyorsun. Bu şüphedir. Halbuki kendisi diyor ki imtisali cahidu fillah olmaktır niyetim. Dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Adam ben İslam için uğraşıyorum diyor. Sen diyorsun ki İslam için değil de nefsi içinse. O zaman ben derim ki sen de gavursan. Böyle söylersin. Sen de gavursan, Ermeniysen, bu milletin düşmanıysan, gelmiş geçmiş en şiddetli kafirsen, Fatih'e hücum edersin. Fatih'i küçültürsün. Bak bu küçük böyle gavursun demedim. San diyorum. San. O da böyle yapıyor. Şek ile yakın dahil olmaz. Başka kaideler de var ama uzatmayalım.